Bir Almanca dersine tekrar hoş geldiniz. Bazen farkına varmadan çok sesli konuşuyoruz. Bazen de farkına varmadan televizyonun sesini çok açıyoruz. Bu bizim komşularımızı dairede oturursak eğer çok rahatsız edebilir. Deriz ki lütfen yavaş konuş, olmaz böyle. Konuşmak, sprechen veya reden. İkisinin arasında küçük bir detay var tabii ki ama genel olarak böyle bu anlamda ikisi de kullanılır. Lütfen yavaş konuş. Sprich bitte leise. Sprich bitte leise. Leise aslında sessiz. Sessiz ol biraz. Mesela böyle. Sprich emir cümlesi yapıyoruz burada. Sus diyoruz. Sessiz ol mesela. Lütfen yavaş konuş. Red bitte leise. Burada reden'i kullanıyoruz. Bu da bir emir cümlesi olduğu için böyle diyoruz. Bu verb aslında, yani bir fiil olduğu için başa koyuyoruz cümlenin. Leise de sessiz. Neden? Warum? Çünkü ses alt komşulara gidiyor. Şimdi bunu ben Türkçeden Almanca'ya birebir çevirmiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu ses var ya, işte bunu böyle çeşitli şekillerde tercüme edebiliriz. Bununla alakalı ders yapmıştım ben zaten. Her türlü sesi teker teker açıkladım. Çünkü gürültü yapıyorsun. Weil du laut bist. Laut, sesli. Weil du laut bist. Çünkü sen sesli olduğun için. Diyor, bu tam tercümesi bu. Çünkü gürültü yapıyorsun. Yalnız aynı zamanda çünkü gürültü yapıyorsunu birebir Almanca'ya çevirdiğimizde weil du Lärm machst. Gürültüyü Lärm olarak çevirebiliriz.
Çünkü alttaki komşular seni işitiyor. Weil die Nachbarn unter uns hören dich. Die Nachbarn unter uns. Alttaki komşular. Die Nachbarn, komşular. Nachbarn, burada N harfini görüyorsunuz. Bu çoğul olduğunu gösteriyor. Unter uns, alttaki. Unter aşağı, uns da biz, bizim alttaki komşular seni duyuyorlar diyoruz. Komşularımızı rahatsız etmeyelim. Stören wir die Nachbarn nicht. Rahatsız etmek, stören. Bu da bir tane emir cümlesi olduğu için stören'i öne alıyoruz, fiili. Elbette, haklısın. Natürlich, du hast recht. Özür dilerim, bir an dalmışım. Gürültü ettiğimin farkında değildim. Es tut mir leid. Özür dilerim. Kurz war ich weg. Bunu umgangssprachlich, yani konuşurken kullanabiliyoruz bunu. Hani bir an dalmışım da kurz war ich weg derken zihinsel olarak yokum manasında. Fiziksel değil. Fiziksel de kullanabiliriz tabii ki. Kurz war ich weg. Kısa çıktım dışarı geldim gibi kullanabiliriz fiziksel, bedensel olarak yani. Veya dalmışım, ben dalmışım bir an derken bir an, kurz bir an ve bir an dalmışım derken bu cümleyi böyle kullanıyoruz. Ya kısa bir dalmışım işte, kısa gitmiş, benim zihnim başka yerlerde dolaşmış gelmiş gibi. Ich habe nicht gemerkt, dass ich laut bin. Gürültü ettiğimi, dass ich laut bin veya dass ich Lärm gemacht habe, farkında değildim. Merken, ezber öğrendiğinizi ezberde tutmak veya böyle fark etmek. Değildim. Cümleyi olumsuz yapıyoruz. Bu yüzden nicht. Ve Perfekt kullanıyoruz burada. Ich habe nicht gemerkt, dass ich laut bin.
Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın hayatım. Danke. Du bist so verständnisvoll, mein Schatz. So, çok diye çoku böyle gene çeviriyoruz. Anlayışlı olmak, verständnisvoll. İyi insan başkalarını rahatsız etmez, değil mi? Rücksichtsvolle Menschen stören andere nicht, oder? Stören'i görüyorsunuz yine fiili rahatsız etmek ve rücksichtsvoll kullandım burada. İyi kullanamayız. Gute Menschen veya liebe Menschen falan böyle demiyoruz. Daha çok bunu kullanalım. Rücksichtsvolle Menschen stören andere nicht. Başkalarını andere. Çünkü biz saygılı ve dikkatli, yani başkalarına karşı saygılı olan kişiler rücksichtsvoll denir ve bu şekilde kullanalım. Anlayışlı ve hoşgörüler verständnisvoll. Verständnis, anlayış. Anlayışlı, verständnisvoll. Çok haklısın. Biz komşularımızdan neler bekliyorsak, komşularımız da bizden onları bekler. Bekler, bekliyor kelimesini kullanmamız gerekir. Burada ne kullanmamız lazım? Bir de aynı zamanda buradaki çok dediğimiz kelimeyi bu anlamda farklı kullanıyoruz. Böyle du hast absolut recht. Yani çok, böyle çok, absolut deyince yüzde yüz. Yani yüzde yüz haklısın gibi şeklinde. Was wir von unseren Nachbarn, Nachbarn burada N harfiyle çoğul olduğunu belirtiyoruz. Erwarten de işte söylediğim beklemek kelimesi. Biz komşularımızdan ne bekliyorsak erwarten unsere Nachbarn Von uns. Burada bir tane kelime eksik. Almanca'da biliyor musunuz hangi kelime? Hayır, en önemlisi nereye gelecek? Asıl mesele bir de o. Ben burada şimdi size söylemiyorum. Nereye geldiğini göstermiyorum. Şöyle işaret vermedim. İşte buraya gelecek diye demedim. Siz bileceksiniz. Hani bu kelime Türkçe'de olan bu, Almanca'da ne ve nerede biliyor musunuz? Siz düşünün, ben şimdi cevabı veriyorum. Was wir von unseren Nachbarn erwarten, erwarten unsere Nachbarn auch von uns. Auch. Hatırladınız. Hep söylüyorum ya ben size. Sürekli derslerde bu auch'u çok getiriyorum. Beklemek, erwarten. Warten değil. Warten de beklemek, bir de erwarten var. Fakat farklı cümlelerde, farklı şekillerde kullanıldığı için böyle işte. İyi akşamlar. Şimdi komşu geldi, çok rahatsız olmuş ve rahatsızlığını size anlatıyor. İyi akşamlar. Guten Abend. İyi akşamlar, buyurun. Siz diyorsunuz. Guten Abend, bitte. Affedersiniz komşum. T V'un sesi çok fazla. Sesi bizim evden duyuluyor. Rahatsızlığını belirtiyor size. Entschuldigung, lieber Nachbar. Wir hören Ihren Fernseher. Böyle diyoruz. Yine demiyoruz çok sesi fazla diye. Böyle diyoruz işte. Sizin televizyonunu duyuyoruz gibi. Ihr Fernseher ist zu laut. Sizin televizyonunuz çok ses yapıyor. Özür dilerim. Çocuklar çizgi film seyrediyorlardı. Hemen problemleri çözeceğim. Oh, es tut mir leid. Meine Kinder haben einen Zeichentrickfilm angeschaut. Ich löse das Problem sofort. Meine Kinder haben, haben angeschaut. Film, çizgi film, Zeichentrickfilm seyrediyorlardı. Perfekt kullandık ya burada. Ich löse das, lösen, Problem çözmek, lösen, çözmek, lösen, problem çözmek. Sofort, hemen.
Teşekkürler komşum. Çok anlayışlısınız. Anlayışlı kelimesini öğretmiştim. Hani? Vielen Dank, mein Nachbar. Sie sind sehr verständnisvoll. Verständnisvoll, anlayışlı. İyi akşamlar diliyorum. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend. Teşekkürler. Bilmukabele hayırlı akşamlar. Danke ebenfalls. Schönen Abend. Diyorsunuz Türkan bunu nereden biliyor diye. Soruyorsunuz değil mi Türkan bu kelimeyi nereden biliyor diye. İşte bu benim sırrım. Böylece bu dersin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Schönen Abend. Ciao, ciao.